Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
OMAY Medya kanalından herkese hayırlı mutlu hafta sonları dilerim. Bugün kameralarımız Ferizli Stadı'nda Sakarya Süper Amatör Lig A grubu liderlerin düellosu Ferizlispor, Asakyazıspor evinde konuk ediyor. Süper Amatör Lig A grubu on yedinci haftasında otuz altı puanla ikinci sırada yer alan Ferizlispor, otuz dokuz puanla birinci sırada lider olan Asakyazıspor ile evinde önemli müsabakaya çıkıyor. Sezonun on sekiz haftasında liderlerin düellosuna sahne olacak İki ilçemizin güzide takımı Ferizlispor ve Asakyazıspor maçının doksan dakikasını bendeniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izleyeceksiniz. Keyifli karşılaşmayı Atalar Yapı İnşaat, Taş Fırın Pide Lahmacun Kebap, Gülmez Yapı. Evet, iki takımın esamesini Sakarya Süper Amatör Lig A grubu on sekizinci hafta müsabakası oynanacak. Evet, karşılaşmanın ilk yarısı başladı. Her iki takıma başarılar dileriz. OMAY Medya olarak sevgili futbol severler. Kartal, Bedirhan bıraktı arkadaşına Engin sol tarafa doğru. Şimdi içeri doğru bir orta. Ceza sahası içinde orada müdahale geliyor. Berkan Kartal vardı. O bölgede devam etti. Hemen kullandı. Evet, orada baskı Asakyazıspor şimdi sağ tarafa doğru gönderiyor sevgili izleyiciler. Sağ taraftan kaleye doğru orada müdahale geldi. Tehlikeli geldi Anıl Abonos. İki pozisyonu siz değerli izleyicilerimize aktarıyoruz. Pozisyonun tekrarı ekranlarda sevgili izleyiciler. Asakyazıspor böyle geldi. İstediği sonucu elde edemedi. Evet, şimdi içeri doğru dönebilecek mi orada? Kafayla bir müdahale. Çekti topu. Sinan Çın orada, Sinan Gündüz sevgili olmadı. Sinan Gündüz tekrar içeri doğru. Topu yönü geride. Ceza sahası içinde top Yasin döndürdü. Ancak olmadı. Ergin sağ sol taraftan Abdülbaki içeri. Abdülbaki. Abdülbaki ne yaptın öyle? Abdülbaki müthiş gol. Abdülbaki Selim. O nasıl bir goldü Abdülbaki? Sol taraftan kaleyi gördü. Müthiş vurdu Abdülbaki Selim. Pozisyon ekranı tekrar ekranlarda sevgili izleyiciler. bir sıfır önde Ferizlispor. Abdülbaki Selim böyle geldi. Müthiş gol attı Abdülbaki. Müthiş.
Berkan Kartal var. Köşe vuruşunu kullanıyor Berkan. Berkan içeri doğru kafayla müdahale. Top yandan dışarı çıktı. Sinan Gündüz kaçırdı. Evet, Sinan Gündüz'ün Sinan Gündüz kaçırdı sevgili izleyiciler. Evet, köşe vuruşu kullanılıyor Berkan. İçeri, orada müdahale, vuramadı sevgili izleyiciler. Şimdi kaleye şut, kaleci. Kaleci olmadı. Bir köşe vuruşu. Ergin Ersin. Serbest vuruşu kullanıyor Ergin. İçeri doğru bir orta. Kafa. Top üstten dışarı çıkıyor. Top üstten dışarı çıktı, kaçtı sevgili izleyiciler. Bu pozisyon. Ruhi Kaan İskender. Bir çalım denemesi Emirhan'dan. Şimdi Burak. Burak sol tarafa doğru. Offside yok sevgili izleyiciler. Hakan Soylu. Kaleciyle karşı karşıya Hakan Soylu olmadı. Sevgili izleyiciler. Baskı devam ediyor. Evet, orada müdahale, hata yaptı. Şimdi sıyrıldı. Kaleci karşı karşıya direkten dönüyor. Direkten dışarı çıktı ancak oyunda duruyor. Evet, oyun durdu. Orada serbest vuruş kararı çaldı. Mücadelenin hakemi Spor. Sürükledi topu. Şimdi içeri doğru. Orada ayağından kaçırdı. Kaleci karşı karşıya. Kale olmadı. Olmadı. Berkan Kartal. Dışarıda. Ersin Sabır. Evet ve karşılaşmanın ilk yarısında son düdüğü geliyor.
Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor sevgili izleyiciler. Tank Spor'dan geldi. Asakyazıspor'a Mehmet Avcı oyunda. İkinci yarıda. Evet, orada müdahale. Gol kararı. Karşılaşmanın hakemi orada düdük çaldı. Kaleye doğru olmadı. Barajdan döndü. Devam ediyor sevgili izleyiciler. Sağ tarafta. Şimdi içeri doğru. Arkada Arda var. Arkası Hakan Şanlı. Baskı var. Sinan Gündüz'den. Oo, penaltı kararı. Sinan Gündüz penaltı. Gündüz var. Orada düdük çaldı. Kalesinde dikkatli Yancan.
Sinan Gündüz, Sinan Gündüz kaleye ve gol sevgili izleyiciler. Sinan Gündüz iki sıfır. Evet, Sinan Gündüz atıyor. iki sıfır yapıyor sevgili futbol severler. Taraftar coşkusunu siz değerli futbol severlere ekranlara getirelim. Mehmet Avcı, Mehmet Avcı, Mehmet içeri, orada sert bir müdahale devam ediyor. O şimdi içeri doğru bir orta, kafayla müdahale. Top üst ağlarda kaldı. Mehmet Avcı vurdu kafayı orada. Evet, topun yönü sağ tarafta. İçeri doğru bir orta. Orada müdahale. Şimdi kaleye üstten dışarı çıkıyor. Out. Evet, kaleye doğru ve gol sevgili izleyiciler. Arda atıyor golü, Arda Saltan. Arda Saltan'ın golü iki bir oldu. Aldı topu Ferizlispor şimdi sağ tarafa doğru bir pas denemesi. Hızlı gelmeye çalışıyor. Yerde kaldı. Penaltı. Penaltı kararı çıktı sevgili izleyiciler. Yerde kalan o bölgede Ferizlispor oyuncusu. Evet. Ümit Tale topun başında sevgili izleyiciler. Kaleci İlhan Ünal. Ümit Tale kaleye ve gol sevgili izleyiciler. Ümit Tale çıktı. Üçüncü gol geldi. Evet, Ümit Tale'nin golü sevgili izleyiciler. Ekranlarda. Evet sevgili futbol severler. Maç sonucu Ferizlispor üç, Asakyazıspor bir. Maç sonucu bu şekilde son buldu. Abdülbaki Selim, Sinan Gündüz ve Ümit Tale'den geldi goller sevgili izleyiciler. Evet, Ferizlispor sevincini izlemektesiniz.
Evet, Ferizlispor galibiyet fotosu çekiliyor.